Merhaba sevgili dostlarım. Arkadaşlar farkındaysanız bu benim ilk YouTube videom. O yüzden şu sözleri sarf etmeme müsaade edin. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yıllardır bu cümleyi böyle ekran karşısında söylemeyi bekliyordum. Bugün sizlerle şanıma yaraşır şekilde renkli bir makyaj yapacağız. O sırada beni tanımayanlar için ve daha yakından tanımak isteyenler için biraz kendimden bahsedeceğim. Başlayalım. Şunları şöyle 2 dakika şuradan alalım. Dostlarım, adım Deniz. 26 yaşındayım. 21 Temmuz doğum günüm. 27 oluyorum. Ve farkındaysanız yaşım 30'a daha yakın. Son birkaç senedir benim yaşım 30'a daha yakın. Hala ne hissettiğimi bilmiyorum. Ben kendimi hiç öyle görmüyorum. Yaşıma çok şaşırmış olanlar olabileceğini biliyorum. Instagram'da da beni tanıyanlar yaşımı söylediğimde çok şaşırıyor. Ve sık sık yaşımı dile getiriyorum ama yine de şok oluyorsunuz yani, ben anlamadım. Ne var yani, ben 98 doğumlu 18 yaşında bir çıtırım arkadaşlar. Olabilir. Evet, yaş şokunu atlattıysak. Ankara'da yaşıyorum. Videonun ilk aşaması biraz CV gibi olacak ama Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü mezunuyum. Böyle bir bölüm ve şu an bu tarz videolar çekiyorsun, ne alaka diyebilirsiniz. Ama bu benim hep hayalimdi. Bunlarla olmayacak. Çekil. Yani sonra baktım ve dedim ki şu an bu hayalimle aramda duran tek şey kendimim. Bazı hayaller gerçekten böyle arkadaşlar. Bir hayaliniz varsa ve onu hep erteliyorsanız, bir şeylerin olgunlaşmasını bekliyorsanız, eğer bunun gibi bir şeyse bence yapmayın derim. Ben geçen yıl Temmuz ayından beri, yani bir yılımı doldurmak üzereyim, içerik üretiyorum. Bazen benim için gerçekten yorucu olabiliyor. Özellikle bu kadar içerik üretip, işte çabalayıp, düşün, taşın, yaratıcı olmaya çalış, dikkat çekmeye çalış. Bazen gerçekten karşılığını alamadığımı düşünüyorum. Ama bir gün, bir gün her şey tam istediğim gibi olacak. O gün bu videoyu açıp bakacağım işte. Çünkü inanıyorum. Önemli olan da zaten benim kendime inanıyor olmam. Peki neden makyaj videoları çekiyorum? Açıkçası ben böyle çocukken çok paspal bir çocuktum. Böyle sokakta oyun parkını hayal edin. Böyle bir tane kız vardır. Saçı başı dağınık, kapri giymiş. Üstüne bir tane tişört giymiş. Tırnak içinde oğlan çocuğu gibi etrafta böyle kumların içinde koşuşturuyor. O bendim. Sonra lise dönemine geçince bana böyle bir süslülük yüklendi. Çantasında hep makyaj malzemesi bulunduran, ki genç kızlar sizlere hiç önermiyorum, bunları yapmayın. Özellikle cildinize zarar verebilecek makyaj malzemelerini, kozmetik ürünlerini kesinlikle kullanmayın.
Bilgilendirme bitmiştir. İşte o süslü kız bendim yani. Her zaman makyaja ilgi duyan, yeni ürünleri hemen böyle denemek isteyen bir tiptim. Ama Instagram'ımı inceleyecek olursanız günlük makyajlarımın bile çok renkli, insanların garipsediği makyajlar olduğunu göreceksiniz. İşte o evreye tam olarak ne zaman geçtim ben onu hatırlamıyorum. Hatta geçen gün bunu düşündüm. Dedim ki ben ne zaman böyle renkli renkli göz makyajlarıyla ben buradayım diyen makyajlarla dışarı çıkan biri oldum dedim. Ve bunu hatırlamıyorum. Bununla ilgili de en çok şöyle yorumlar alıyorum. İşte sana çok yakıştı ama bana yakışmıyor. İşte sen yapınca çok güzel oluyor, ben yapınca süs köpeğine benziyorum. Sen nasıl bu şekilde dışarı çıkıyorsun, ben çıkamıyorum, herkes bana bakıyor. Yani arkadaşlar eğer renkli makyaj yapmak istiyorsanız ve kendinizi bundan geri tutuyorsanız içinizden gelen bir şeyi neden yapmayasınız ki? Eğer insanlardan falan çekiniyorsanız da dışarıda gördüğünüz bir insanı bir daha nerede görüyorsunuz? Sonuçta bu bizim hayatımız, bu bizim serüvenimiz, bu bizim zevkimiz. Zaman içinde her şey gibi o da sizin için çok normal olmaya başlıyor. Bir dışarı çıkarsınız, garipsersiniz. İki garipsersiniz, üçüncü de artık o sizin normal günlük makyajınız olur. Benim gibi. Şu an bir yerlere vardık. Bu arada kullandığım ürünleri falan göstermiyorum. Şu an bu ilk videom, ne yapacağımı tam çok iyi bilemiyorum. Eğer merak edenler varsa yorumlarda sorarlarsa seve seve yanıtlarım. Bir de bu reklam yönetmeliğini YouTube için çok iyi bilmiyorum. Markalar falan gözüküyor. İşbirliği değil ama reklam oluyor yani. Aynen canım, Türkiye'de yaşamak hiç zor değil. Canım çekimdeyim ya.
Çok havalı bir giriş yaptın lan aşkım.
Canım çok müsait değilim, öpüyorum seni.
Oo.
<laughs> Benimle ilgili bilmeniz gereken başka bir şey. Ben ışıltıya bayılıyorum. O yüzden şuraya hemen ışıltı konduralım. Ya ama bakar mısın? Bak şimdi. Göz var, nizam var yani. Ben buyum kızım işte. Bu kadarım. Yeter mi? Yetmez. Sosyal medyaya neden giriş yaptığımdan çok kısa da olsa bahsettim. Şu şekilde çıkıyor. Benim bunları tek tek ayırmam lazım. Ben de iki işi aynı anda yapamıyorum. Dur ben bunları bir ayırayım. Eğer böyle taşlı tuşlu makyajları seviyorsanız şundan mutlaka bir tane edinin.
Bu şekilde yapıştırması çok kolay oluyor. Şimdi bir gün içerik üreticisi olmak zaten benim hayalimdi. Bunu size söyledim. Ne oldu yani, sanki Instagram'da çok fazla takipçim var da YouTube mu kaldı? Instagram için içerik üretirken şunu fark ettim. Videoyu çekiyorum. Edite bir oturuyorum, video 50 dakika. Kız güzel oldu galiba. Her neyse. Yani sen Instagram için çektiğin bir videoyu nasıl 50 dakika yapmayı başarıyorsun? Tabii ki bu 50 dakikanın büyük bir kısmı benim iki lafı bir araya getiremememden kaynaklanıyor. Ama onun dışında gerçekten böyle. Bu maymun kim dışarıdaki? Burada bir içerik üreticisi var. Biraz saygı lütfen. Ama onun dışında gerçekten o kadar çok konuşuyorum ve size o kadar çok şey anlatmak istiyorum ki. Sonra dedim ki ben herhalde YouTube kadınıyım ya. Bir de Instagram'daki profilimle ilgili son 2-3 aydır şöyle bir şey hissediyorum. Geçen seneki gönderilerime falan bakıyorum. Böyle daha bir mutluyum sanki. Daha bir kendi halimdeyim. Çünkü yani 60 tane takipçim vardı ilk girdiğimde. Şu anda da inanılmaz takipçim yok ama böyle bir estetik kaygı oluşmaya başladı bende. Böyle full hazırlanmak, işte hiç böyle ev halimle gözükemem gibi bir şeyler böyle hoşuma gitmedi yani. Bu bence sadece bende yok. Instagram'daki, yani Instagram'ın bizim üzerimizde böyle bir etkisi var. Abla sen böyle makyaj yaptın da allığı nasıl süreceksin, ben onu merak ediyorum. O yüzden dedim ki yani ben şu kasıntı halimden biraz bir çıkayım. Bir kendime geleyim. Gideyim YouTube'da kendi kafama göre takılayım. Evini mi göstermek istiyorsun? Göster. Pijamalarınla mı çıkmak istiyorsun? Çık. Günlük vlogunda gerçekçi böyle sabah böyle kalküllerin tependeyken mi açmak istiyorsun? Aç. Kendime böyle bir izin verdim. Yani dostlarım, bu kanalda oldukça gerçekçi videolar izleyeceğiz. Eğer böyle bembeyaz bir ev ki arkama bir bakın. Yepyeni mobilyalar, böyle gerçeklikten uzak, sanki içinde hiç insan yaşamıyormuş gibi bir ev görmeyi bekliyorsanız kusura bakmayın, ben sizin bildiğiniz influencerlardan değilim. Üzerim sizi. Birlikte oldukça fazla renkli makyaj yapacağız. Ne kadar ışıltılı ürün varsa birlikte deneyeceğiz. Zaman zaman uygun fiyatlı ürünleri ve yüksek fiyatlı ürünleri tartışabiliriz. Fiyatına değer mi? Ya da uygun fiyatlı şu ürüne bakın inanılmaz falan gibi bunları konuşabiliriz. Ki ne kadar şanslısınız ki hiç takipçim olmadığı için, hiçbir markanın radarında olmadığım için ve buraya biraz filtreyi kaldırmak için geldiğimden dolayı oldukça dürüst yorumlar duyacaksınız. Tırnaklarım nasıl bacım bu arada?
Bu videoda var ya, bir saat falan olmadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Hangisini sürsek? Karıştırayım ikisini. Da nasıl? Şuraya bir tane kondurayım. Pıt. Pıt. Kendinden efekt veriyor bir de. Allah ne yiyeyim ya. Edite falan gerek yok. Efekti veriyorum bakın pıt. Makyaj videolarının dışında böyle az önce bahsettiğim gibi kendi halimde olduğum zamanlar. Sıradan bir günüm. Böyle daha çok normal bir insan nasıl yaşıyor onu paylaşmak istiyorum. Çünkü yani şeyin farkındayım. Herkes böyle mükemmel evlerde yaşıyor. Sürekli tatile gidiyorlar, bir yerlere gidiyorlar. Çok böyle high-end markalar kullanıyorlar falan. Yani evet böyle insanlar var. Onların ulaşabildiği bazı imkanları ben de evet erişmek isterim. Bu doğru. Hepimiz yani birçoğumuz için belki de geçerlidir. Ama ben de varım ya. Benim gibiler de var. Haksız mıyım? Biz varız ya. Şurayı bir düzelteceğim. Benim çığlık çığlığa bağırdıktan sonra sakinleşme seviyesi. Drama. Sözün özü, bu kanalı bizim için bir safe place haline getirmek istiyorum. Sizden rica ediyorum yorumlarda. Çok yorum gelecek ya bana. O yüzden yani önden uyarayım dedim. Kimse kimseyi kırmasın, incitmesin, aşağılamasın ve ötekileştirmesin arkadaşlar. Biz varız, birlikteyiz. Birlikte güzel vakit geçireceğiz ve birlikte ilerleyeceğiz. Bu bahsettiklerim dışında herhangi bir içerik beklentiniz. Ha bu arada tırnaklara yer vermeyi unuttum. Birlikte evde kalıcı ojelerimizi yapacağız. Yeni şeyler deneyeceğiz. Öğreneceğiz. Ama bunlar dışında bende görmek istediğiniz, çekmemi istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa tabii ki de değerlendirmek ve yer vermek isterim. Herhalde. O yüzden cicim mutlaka yorumlarda belirtin. Şu an bu ilk videom, ne çektiğimden çok emin değilim. Çok kaotik. Oradan bir laf, oradan bir video bile olmuş olabilir. Ama ne yapayım yani? I'm just a girl yani, ne yapayım? Zaten normalde de kafam çok bulanıktır. Öyle konudan konuya atlarım, kendi kafamda tamamlarım falan, öyle huylarım var. Bu sırada makyajımızı bitirdik galiba, bakayım. Saçımı düzelteyim kız, bu ne biçim kız? Heh. Şaptın şeker oldun, aferin sana.
<laughs> Ay. Bir kere ben kendisiyle dalga geçen bir kızım. Beni kim üzebilir? Kim beni herhangi bir kötü yorumuyla incitebilir? Böyle olun. Önce siz kendinizle eğlenin. Kimse sizi incitemez. Kız güzel oldu mu makyajım? Ay bak ama bana. Kız ben güzel miyim yoksa? Tövbe yarabbim. Durun şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yapabildim mi? Kız yapabildim mi? Bu arada yani hayatınızda da böyle profesyonel bir YouTube videosu izlememişsinizdir, eminim bundan. Bu. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.